Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bu Minecraft'ta FPS nasıl arttırılır, nasıl zoom yapılır, yani Optifine yüklemeyi size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Optifine için ilk başta söyleyeyim, Forge gerekmiyor. Forge'suz bir şey. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Hemen Optifine yazıyorsunuz ve ilk çıkan sayfaya giriyorsunuz. Buraya altta açıklama kısmına linkini koyarım. Bu sayfanın Downloads'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da hangisini seçsem, şunu seç gitsin abicim. Öf, yok. Neyse, geriye gelelim. Şunu indirelim bakalım. Bu vardır büyük ihtimalle. Bu da yok. O zaman başka bir sürüm indireceğiz. 1.7.2 D3 indirelim o zaman. Tamamdır. Giriyor sayfamıza. Burada lütfen bekleyiniz. İşte lütfen 2 saniye bekleyiniz yazacak. O bekliyoruz arkadaşlar. Reklamı geç diyoruz. Burada Download Optifine işte bir şey bir şey yazıyor. Bunu basıyoruz ve burada iniyor. Saklaya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu indi ya. Bunu masa üstüne atacağız arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Tamamdır. Atalım hemen masa üstüne. Attık. Bunu açalım. Install'a basalım ve burada böyle bir yazı geliyor. Bunu kapatınca arkadaşlar artık Optifine'ımız kurulmuştur. Minecraft'a girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Minecraft'ı açtığınızda direkt orada gözükecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.